Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Estağfirullahal azim ve etûbü ileyh. Amma ba'd, muhterem kardeşlerim, bugünkü sohbetimiz buluntu eşyalar üzerinedir. Arapçada lakit, çoğulu lukata deniliyor. Bulunmuş eşyayı ne yapacağız böyle bir şey karşısında? Bu bir hakikaten Müslümanlar için bir bela, bir sıkıntı, bir musibet, bir imtihandır. Böyle bir sıkıntıyı bir zaman biz de yaşadık. Yanımda dışarıdan bir misafir sufi var. Dini bildiği kadarıyla yaşamak isteyen ve gerçekten de yaşayan ihlaslı bir abimiz. Yaşı benden bir hayli büyük. Maraş Ulu Camii'nin oradan gidiyoruz. Birden durdu böyle. Ayaklarının ucunda bir şey var. Baktım şahane bir yüzük. Bir altın. Sanırım öyle üzerindeki kaşındakiler de nedir ben madenden pek anlamam ama. <laughs> Durdu. Bu nedir hocam dedi. <laughs> Bu beladır dedim ben. Bu musibet başımıza sıkıntıdır. Ne yapacağız? Ne yapacağız? <laughs> Mecbur bu sıkıntıya katlanacağız. Çünkü bunu biz almazsak endişemiz var. Birisi alır cebine atabilir. Bir Müslüman malı zayi olup acı çekebilir. Böyle bir ihtimal varsa bu malı almak zorundayız. Sonra da tabi bunu çevreye ilan edeceksin, duyuracaksın filan. Bir sürü iş sahibi çıksa vay, çıkmasa vay. Onun için bela ve musibet diyorum. Peki o zaman alalım hocam dedi. <laughs> Yani aldık şimdi malı. <laughs> Hadi bunu duyur. Ne kadar duyuracağız? Ya abi işte şu etraftaki dükkanlara söyleriz, bir mal bulduk biz bu civarda, arayan olursa telefon numaramızı veririz. Efendim yok burada biraz bekleyelim. Başıma geleceği biliyorum ya. <laughs> Öğlenin sıcağı, Maraş'ın yaz günü orada bekliyor. Bir caddenin ortasında birisi gelecek de telaşlı telaşlı mal yitiren belli olur ya. Efendim ona yaklaşacağız. Hayırdır bir yitim mi var diye soracağız. Bizimkinin tarifine uyan bir şey olursa adama malını vereceğiz. Bekleyelim diyor. Ya abi ne kadar bekleyelim, bekleyelim ama yani.
Belediye versen ayrı bir sıkıntı. Karakola götürsen ayrı bir sıkıntı. Müslümanların devleti olmazsa, İslam toplumunda İslam devleti olmazsa can emniyeti, mal emniyeti, din emniyeti, akıl emniyeti, nesil emniyeti olmaz diyoruz. Dolayısıyla kimseyi töhmet altında bırakmayalım ama bir de tecrübe var. Hüsnü zan, ademi itimat demişler. Güvenemiyoruz yani. Az çok o zaman ben de devlet memuruyum. Devletin nasıl döndüğünü, memurların nasıl bir ahlak içerisinde olduklarını biliyorum ama işlerinde çok iyi insanlar vardır ama çoğunlukla da böyle malları nasıl yutarız şeklindeki insan. Her neyse o babı da kapatalım. Suizanına girmesin. Aldık biz. İkna edemiyorum. Güneşin altında bir müddet bekletti bizi. Bela ve sıkıntı ya. Sonra çaresiz İşte karşı tarafta o yıkılmış kale yerlerine dükkanlar falan var ya, onların en yakınlarında birkaç tane yere adres bıraktık, telefon numarası bıraktık. Muhakkak bize soranlar olur. Gittik. Birkaç gün sonra bir telefon geldi. Sevdiğimiz imamlardan bir tanesi, öğrencilerimizden. Hocam buyur. Böyle böyle bir yitiğimiz vardı, siz bulmuşsunuz. Evet. Nasıl bir şey? Böyle tam isabet. O bizim akrabalardan birisininmiş. <laughs> Kıymetli de bir şey, beni sıkıştırıyor. Hem seviniyor şu anda hem de hemen gidip alabilir miyiz diyor. Hemen alamazsınız dedim ben. Nasıl? Ben şimdi mektepteyim. Saat 3'ten sonra evime giderim. Anca öyle gelirsiniz. Yoksa eve gidersiniz. Karşınıza bir bayan çıkar. Kapıyı ya açar ya açmaz size. Hocam bunlar beni sıkıştırıyor. Hanımımla gitsem olur mu? <laughs> Ya o zaman da bana şimdi idareye gideceksiniz. Herkes de cep telefonu yok. Bana telefon ettireceksiniz eve ki böyle böyle birisi gelince buna emaneti verin diye. Öyle de oldu. Görüyor musunuz sıkıntıyı? Ya elhamdülillah bulundu. Bulunmasa ne olacaktı? O sıkıntı bir sene sürecek. Hatta sonuna kadar gidecekti. Şimdi bu örnekten hareketle yolda gördüğümüz bir eşya insandı, düşürebilir, yitik, kıymetli kıymetsiz. Likulli sakitin lakit derler, her düşeni bir kaldıran olur. Sana göre ehemmiyetsiz olan başkasına göre çok ehemmiyetli olur. Bu ırz ve namuslar için de söylenmiştir. Kimsenin yüzüne bakmadığı bir kadın olur ama bir başka kadına ihtiyacı olan erkeğin canına minnet onu almak ister. Yani herkes her mal adamına göre değerlidir. Yani bu ucuz pahalı denmez. Likulli sakıtın lakıt. Önemli bir kaidedir fıkıhta. Her düşeni bir kaldıran, bir bulunca sevineni olur.
Böyle bir mal karşısında Müslüman sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın talimatı üzere hareket edecektir. Nedir o talimat? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bir Müslüman böyle bir eşya bulduğunda ne yapar? Onu alır, muhafaza eder ve ilan eder buyurdu. Birisi karşısına çıkarsa kabını, kılıfını, bağını sorar, isabet ettirmişse ne âlâ, değilse onu muhafaza eder yanında. İlanı da artık malın kıymetine göre. Maldan mala değişir bu. Efendim şahit de tutması güzel olur. Suizanına da sebep olmamak için. Peki hocam ya Resulallah bir koyun kaybolursa ya senindir ya kardeşinindir ya da kurdundur. Yani tut onu, bak Allah rızası için sahibi gelirse verirsin. Sen bulmazsan bir başka Müslüman bulur. O da muhafaza eder, sahibine verir. Peki deveye ne dersiniz ya Resulallah? Deveden sana ne diyor Peygamberimiz? Devenin papuçları var, eskimez ayakkabısı çölde. Ve efendim midesi ve su ihtiyacını Allah çöle özel yarattığı bir hayvandır. Günlerde açlığa, susuzluğa tahammül edebilir. Acıkınca gider dağlardan, taşlardan bir şeyler yer, suyunu da idare eder. Ona karışma diyor. Onu sahibi arar bulur. Bu hadisi şerifi Peygamberimiz böyle söylediler ama tagayyürü ezman ile tagayyürü ahkamın değişmesi tagayyürü inkar olunmaz. Yani zamanın değişmesiyle ahkamın da değişmesi inkar olunmaz, değişebilir. Peygamberimizin hadisi de mi değişir? Değişir arkadaşlar. Maksat önemlidir. Bu çok enteresan. Bunu bilmeyen insanlar, daha doğrusu usulü fıkhı bilmeyen insanlar dinde çok büyük hata yapar, sünnete sarıldıklarını zanneder. Esas fıkhı bilen insanlara da iftira eder. Cehaletin gözü kör olsun. O yüzden bazı alimler sadece açıklaması olmaksızın hadis kitaplarını ya da Kur'an-ı Kerim okumayı tehlikeli bulurlar. Neden? Adam açar hadisi, bu hadis kitabını, bu hadisi görür. Ya da Kur'an-ı Kerim'i açar, oradan müçtehit gibi, müfti gibi hüküm çıkartmaya kalkışır. Hüküm çıkartma işi başka bir kıymetli iştir. Önemli bir iştir. Onu sen müftilere bırak. Fıkı da fıkıh kitaplarından al. Sünnetten. Ama hadis-i şerif ya da Kur'an-ı Kerim okuma mı? Oku. Orada sadece fıkıh yok ki. Fıkıh üstelik çok az. Fıkhın belki 10 katı, 100 katı daha fazla orada iman var, ahlak var, gidişat var, huylar var, dünya ve ahiret diğer ilimler var yani.
Toplam bütün <clears throat> ahkam hadislerini toplasanız 1500 yetmez. Ama elimizde binlerce hadis-i şerifi içerisinde olan kitaplar var. Kenzül Ummal 45 bin hadis-i şerif içerisinde alıyor. Tekrarsız 35-40 bin hadis-i şerif. Ahmet bin Hanbel'in hadis-i şerif kitabı Müsned 40 bin hadis-i şerif var. Yani <clears throat> o bakımdan <clears throat> zaman değişmiş mesela. Hazreti Ali Efendimizin zamanı. Hazreti Ali Efendimiz kaybolan develeri toplattırır ve Beytülmal devletin resmi ağalına aldırır. Başında da bekçisi var, muhafaza eder. Çünkü zaman fesada gitti. İnsanlar peygamber zamanındaki gibi masum değiller. İcabında bunu alıp götürüp, yani bu buluntu malı ganimet bilen insanlar çıktı yani insanlar bozulunca. Demek ki peygamberimizin sana ne ondan? Babucu var, suya yiyeceği var dayanıklı. Bırak sahibi buluncaya kadar kendi kendini muhafaza eder. Hadis-i şerifini Hazreti Ali değiştirdi. Zaman fesada gittiği için bunun da koyun gibi tutulup korunması lazım. Yoksa Müslümanların malları zayi olur diyor. Zamanın değişmesiyle ahkamın değişmesi işte böyle olur. Sakın ha, buradan şu da çıkmasın. 20. asra geldik, 21. asra geldik. Zaman değişti, ahkam da değişsin. İslam şeriatını atalım, yerine Avrupa'dan, Amerika'dan kanun getirelim, daha faydalı olur. Hadi orada. Bu adamı dinsiz, imansız eder. Buna laiklik diyorlar, onu da övüyorlar. Onlar övüyor. Bizimle bir alakası yok. Laiklik yani Allah'ın kanunlarını iptal ederek atıp, şeriatı atıp yerine sağdan soldan, batıdan olması şart değil, isterse doğudan insanın yaptığı kanunları ki onu bir Müslümanın reddetmesi Allah'ın emridir, alıp getirmesi dinsizliktir İslami manada. Müslümanın yapacağı bir şey değildir. Bu da bir umumi belva. Müslümanların bu çağda böyle bir sıkıntıları var. Allah Celle Celaluhu aşmayı nasibi müyesser eylesin. Şimdi bir Müslüman yolda bir mal buldu, bakacak. Eğer bu malı kendisi gibi başka bir Müslüman da alıp koruma ihtimali varsa almasa da olur. Başına sıkıntıyı almaz yani. Ama ben bunu almazsam bu mal zayi olabilir diyorsa alması güzel olur. Eğer kendisi almadığı takdirde bu malın zayi olacağını da muhakkak olarak inanıyorsa, demek ki ihtimaldi, iyi olur dedik. Ama muhakkak böyle olacağına inanıyorsa o malı alıp zayi olmaktan kurtarması vacip olur. Alacak çaresiz.
Yitik bir malı görür görmez sevinen ve bulduk diyerek onu sahiplenmek niyetiyle alan hırsızdır. Haramdır. Bu alışta haramdır. Bunlara dikkat etmeklerimiz lazım gelir. Tekrar edecek olursak, olduğu gibi bırakıldığı takdirde mal zayi olacaksa bunu alması vaciptir. Olduğu gibi bıraktığı takdirde zayi olmayacağına, başka bir güvendik Müslümanın onu alıp koruyacağına inanıyorsa serbest. İster alır, isterse almaz. Mübah bir iştir. Olduğu yerde bırakıldığı takdirde zayi olması kuvvetli bir ihtimal ya da muhakkaksa vacip olur demiştik ya. Böyle değil, bir ihtimalsa o zaman da biraz daha düşer, ihtimal karşısında teşvik edilir. Al, iyi olur. Yani sen burada ne yapıyor? İslam'ın temel bir ölçüsü vardır. Kendi nefsin için istediğini din kardeş için de isteme. Kendi yitik malının nasıl zayi olmasını istemiyorsan başkalarınınkini de istemeyeceksin. Velev ki ondan kaynaklanan bazı sıkıntılar olsa bile buna katlanacak. Ama kendisine mal etmek niyetiyle alacak olursa Allah muhafaza buyursun, bu bir hırsızlıktır. Bu bir haram maldır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den ashab-ı kiram naklediyor Cabir radıyallahu anh, değnek gibi, kamçı gibi, ip gibi şeyleri bulan kimsenin bunlardan faydalanabileceğini beyan buyurmuştur. Bunlara izin verilmiştir. Basit şeyler bunlar. Değerli kardeşlerim, bulan şahit tutacak ve ilan edecek demiştik. Bir mal, alınan bu malı iyi muhafaza edecek, şahit tutacak ve ilan edecek. Ne kadar? 1-2 günden 6 aya kadar. Mal da yanında yaklaşık bir seneye kadar bekler. Bu malın cinsine göre, tabi bozulan mallar bunlar müstesna. Kıymetli mallar için söz konusu. Bu bekleme esnasında mal yanında emanettir. Biliyorsunuz emanetleri korumak gerekir. Bir kusurdan dolayı zayi olursa ödemek mecburiyetinde kalır. Ama kusuru olmadan zayi olursa emanet ödenmek mecburiyetinde değildir. Bu cihetten de bu tür mallar bir sıkıntıdır.
Bir kimse bir şeyi bulunca bulduğuna dair birkaç kişiyi şahit tutar. Eğer şahit tuttuğu takdirde bu malın kötü niyetli kimseler tarafından, zalimler tarafından elinden alınıp yutulacağını, zayi edileceğini biliyorsa, böyle bir kanaatı varsa şahit de tutmayabilir. Çünkü şahit diye tuttuğun insan zorba ve haksız insanlar elinden alacak ve mal zayi olacak. Şahit tutarken ben de böyle böyle bir mal var. Olduğu gibi söylemezse de olur yani. Ben de bulunmuş bir mal var. Arayan olursa bize bildirirsiniz demek kafidir. Etrafa duyurmaya gelince eşyanın bulunduğu yer, çarşı, pazar, yakındaki evler olabilir. Bu eşyanın değerine göre camide, pazarda, iş yerlerinde bir hafta olur, bir ay olur. Dediğimiz gibi mal değerliyse 6 ay olabilir. İlan verme hususunda şüpheleri varsa belediye ya da işte devletin resmi kendisi saklayabilir. Yok, güveniyorsa gidip onlara da teslim edebilir. Kendinden sorumluluk çıkar. Peki malı sakladı ve üzerinden bir yılda geçti. 6 ay, bir yıl geçti. Çıkan da olmadı. Bu mal ne olacak? İlan müddeti doldu, sahibi çıkmadı. Ne yapar bu adam? Saklamaya devam edebilir. Fakir fukaraya tasadduk edebilir. Sahibinin adına. Fakirse kendisi bizzat faydalanabilir. Yeteri kadar bekletti. Resmi makamlara teslim edebilir. Bunların hepsi de olabilir. Fakat hiç unutmamalı ki yitik malın sahibi ne zaman çıkarsa çıksın malını veya yemişse, tüketmişse bedelini ödemek zorundadır. Bir seneden daha fazla sonra bile çıksa adam, yitik malın sahibi bu adamdan malı ya da bedelini alma hakkına sahiptir. Alır yani. <laughs> Bunu da hiçbir zaman unutmamak lazım. Burada bazı örf ve adetlerimiz var. Ehli hayvanlar ile alıştırılmış güvercin, keklik ve benzeri mallar yitik mal içine girebilir. Bu mırtıklar kuş uçuruyor mesela. <laughs> Kuşlar birbirine karışıyor. Bu tarla, bağ, bahçe gibi yerlerde mahsul toplandıktan sonra geride kalan tekten tükten mahsullere biz başaklama diyoruz değil mi? Başak toplarlar. Başak toplamak helaldir.
Hatta bizim memleketimizde bazı merhametli insanlar bağlarını keserler, cevizlerini, meyvelerini toplarken üzerinde bilerek de bazı meyveler bırakırlar. Başak toplayanlar fakir fukara, çoluk çocuk görsün, toplasın, sevinsinler diye. Bunlar caizdir ve helaldir. Ama <laughs> başaklar toplandıktan sonra sahibi gelir, bu benim malım, vereceksiniz diye dayatırsa da vermek gerekir. Allah kimseyi böyle erdemsiz eylemesin. Irmak ve derelerde akıp gelen meyve, sebze ve odun, çalı, çırpıyı toplayıp kullanmak helaldir, caizdir. Ama kereste gibi mesela çok kıymetli mallar olursa sahibi bunları talep edip alabilir, vermek gerekir. Ayakkabısı, başörtüsü değiştirilen kimse bunun yanlışlıkla yapıldığı kanaatindaysa yerine bırakılan ayakkabıyı alıp gidebilir. <laughs> Camilerde böyle bir sıkıntı zaman zaman yaşanıyor. Bazen ayakkabılar birbirine benziyor, karışıyor. İşte geçenlerde gene bizim lastiğimiz karışmıştı değil mi? <laughs> Ne oldu? Lastik bulundu mu? Ayağıma biraz büyük geliyor diyordum hocam. Lastik. <laughs> Genellikle bu şeyler karıştırılıyor birbirine. Bazen de hırsız kardeşlerimiz var yani. <laughs> İyi bir kundura gördü mü alıyorlar, kötü kundurayı oraya bırakıyorlar. Bunun bir hırsızlık amacıyla alındığı olursa o ayakkabıyı gidip alıp biz de kullanabiliriz. Çarşıya gidip yenisini alıncaya kadar da olursa yani. Yoksa yitik mal hükmüne gelir. Hırsızlık maksadıyla yapıldığı anlaşılırsa bırakılan mal istifadeye amade olabilir ama yanlışlık varsa da sahibini alıp bulmak lazım. Değerli kardeşlerim, yitikler üzerine söyleyebileceğimiz, aklımıza gelen, kitabımızın önümüzdeki kitabımızdan da faydalandığımız hususlar bunlardır. Allah-u Teala mallarımızı yitirmemeyi bize <laughs> nasip müyesser eylesin. Kaçan balık büyük olur derler. Yiten bir mal da insan ister istemez peşine düşer. Yitirdiğiniz bir malı aldırırsınız mesela. <laughs> 40 sene sonra da bir yerden bir mal yitirmişseniz o oradan geçerken hatırlar ve şöyle bir sağ bulacakmış gibi bir sağa sola bakar, aranır dururuz yani. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.